Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler dilerim. Yeni bir videodan herkese selamlar olsun. Evet, değişikliğimiz, değişikliklerimiz devam ediyor. Lohman horoz getirdik kümesimize. Şu şekil. İlk getirdiğimi birazdan getirdiğimde birazdan video koyacağım onu ek olarak. Evet, kum, yeni Lohman horoz getirdik. Dört tane tavuk seçip onların içine atacağız. Bakalım tepkisi ne olacak. Sizle paylaşayım dedim. Pardon. Hop. İki tane tavuğumuzu attık. Bakalım tepkisi ne olacak? Kabul edecek mi? Dövecek mi? Tavuklar eşleyecek mi? Evet. İki tane daha getirelim. Oğlum. Evet, iki tane daha getirdik. Böyle kızarık olanlardan. Yekik daha elimden kaçtı. Sorun değil. Oğlum yakala onu. Aferin. Aferin. Gel koy. Horoz mu korkuyor ondan? At içine. Bismillah. Evet. At at at. Yeni kümesimiz hanemize hayırlı olsun. İnşallah bol yumurta olur da e, bol yumurta olup kuluçkalık için yumurta alabiliriz. Evet, dün, dün getirmiştik. Video çekmiştim koyarken. Şimdi tanıtım yaparken öyle izlemişsiniz nasıl koyduğunuzu ama video şey Lohman horoz çok korkuyor, alışmadı. Yeni takımımız dört Lohman, bir Lohman horoz. Ee, şey getirdi, bir bin adet Ataks aldık amcaoğluma. Oradan bir elli tane yakın Lohman gelmişti. İçlerinden iki üç tane horoz çıktı, Lohman horoz. Çık o yavrucuğum, çık. Çok korkuyor. Tabii biraz alışma süreci lazım. üç dört günlük. Onları baş başa bırakalım böyle. Alışana dek. Aha. Yanaşıyor ona ama. Yok, çok tırsıyor. Şu anlık korkak. iki üç gün alışma süreciyle karşılaşacağız. Alışana kadar bunlar böyle kümesimizin yeni takımları diye bulunduracağız Allah'ın izniyle. Lohmanlar bittikten sonra inşallah, şu an hava çok bozdu. Yağmur yağabilir. Bunları bir kendine alışsın böyle bir yarım saat. Sonra civcivleri çıkartıp bugün yumurta toplayacağız. Yumurtalarımızı toplayacağız sırayla inşallah. Şimdilik ara verelim. Evet, horoz çevreyi tanıyor. Daha ilk defa saldım kümes alışması için. Dışarıdan getirdiğim maydanoz sapı ve patlıcan. Bunları şu tavuklara biraz böyle serpelim.
Biraz keyif alsınlar. Bak horoza bak nasıl kaçıyor. Tabii yabancı. Yarın öbür gün artık o da keyiflenmeye başlayacak. Civcivlere yem getirdim. Civcivlere yem verelim. Sonra dışarı çıkartırız onları. Evet, civcivlerimizin yanına geldik. Artık onlar da çok dışarı çıkmak istiyor. Yemleri bitmiş. Maşallah bunlar da artık iyi yiyor. Sabah koyduk. Daha üç saat olmadan. Dur oğlum dur. Bitirdiler. Bunlara özel yemler de veriyoruz. Dışarı çıkaracağız biraz da. Ama biraz Lohman, horoz çevreyi tanısın ve kendine gelsin. Civcivlerimize de bulgur getirdik. Dışarıda besleyeceğiz onları. Beraber seyredeceğiz inşallah. Evet, daha önce videolarımızı izleyen arkadaşlarımız varsa bunların gözünün halini görmüşsünüzdür. Özel ilgi ayırarak, göz damlası yaparak iyileştirdik. Çok şükür. Önceki videolarda gözlerin halini gör, e, göstermiştim. Bayağı bir kötülerdi. Bayağı bayağı bir kötü. Maşallah. Ee, ikisi de dişi. İkisi de dişi. Ay pardon, ikisi de erkek. Öttüklerine göre ikisi de erkek. Bugün onları asıl kümeslerine götüreceğiz. Zaten yeni kümes de yaptık. Onu da tanıtacağız bıldırcınlar için. Evet, bunlar da küçük misafirimiz. Misafirimiz kedi doğum yaptı. Buraya getirdi. Saman üstüne koydu. Sıcak olduğundan dolayı. Havalar da sıcak gerçi ama bunlar da hayatlıklarından besliyoruz bunları. Ne oldu? Bunlar da kümesimizin bir parçası olsun. Şu an yağmur çiteliyor. Ama güneş var. Allah'ın hikmeti maşallah. Horoz da çev- çevreyi yavaş yavaş tanımaya başladı. Biraz daha salındıktan sonra civcivleri dışarı çıkaracağız. Oradan da Sussex horozlu kümesi dışarı çıkartıp ee, tavuk e, yumurta toplamaya başlayacağız. Önce salınmalarını bekliyorum. Bıldırcınlarımızı da getirdik. O iki tane hasta olanı getirdiğimiz gibi hemen çiftleşmeye başladı. Çünkü erkekti. Şuraya siyahları koyduk. Şuraya da şu bej rengi olanı koyduk. Zaten ortada tel var. İki ayrı, evet. O ayırdığımız şu an hepsini çiftleşecek. Evet. Yumurtalarımız da var. İki ayrı kümes yaptık. Daha çeki düzen vereceğiz buna. Eksikleri göreceğiz. Çünkü bayağı eşeliyorlar. Bu da bıldırcın iki kümesimizi alarak ayırdık. Artık döllü yumurta alacağız ve kuluçkaya koymayı düşünüyoruz. Tabii e, kümes yaptıktan sonra inşallah. Sepetimizi aldık ve ilk önce Lohman Tindet'ten başlıyorum. Çünkü orada bir tane Ataks, iki tane Ataks hala yumurta Maya çalışıyordu. Ha, orada çıkmaya çalışıyor ama olsun. Biz önce bunlardan toplayalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle bir Lohman Tindet yumurta toplama merasimimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki kılavuzlar görüyorum. Şöyle iki. Şöyle dört. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Sakin la. Dört. Beş. Altı. Altı. Yedi. Lohmanları toplayalım önce. Bir tanesi kırık. Yedi. Sekiz. Dokuz. Bir kılavuz daha görüyorum. Dokuz. On. On bir. On iki. On iki. Şöyle on üç tane lohman. İyi sayıları arttı lohmanların. on üç tane lohman. Tindet, kılavuz ve lolyo ufaklığından. Şöyle üç. Kaç dedik? Unuttuk. Bir daha sayalım. Pardon. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç, on altı, on altı, on yedi, on yedi şuradaki kırmış angus ama şey değmemiş. on sekiz, on sekiz, şöyle bu da kılavuz galiba. on dokuz çok iyi. Çok şükür on dokuza ulaştık bu kümesten. Hadi bakalım. Bereketli olsun. Artık yumurtlamaya devam edecekler ya inşallah. Bunlar da güneş açtı. Yağmur gitti. Lohman grubunu içeri aldım. <clears throat> Şöyle. <clears throat> Pardon. Lohman ve tindentlerimiz dışarının keyfini sürecekler. Bir yarım saat kırk beş dakika civarında yeşillenecekler, otlanacaklar, şunu yapacaklar. Ondan sonra Ataks grubuna geçip oradan yumurta toplamaya devam edeceğiz. Burası yeşillik. Ortamları güzel. Şu fıstık fidanını yemeseler iyidir. Onun etrafını bir çitlerim. Bunlar da yarım saat kırk beş dakikadan sonra içeri alıp Atakslara geçeceğim. O süre zarfında görüşmek üzere. Ben videoyu durduruyorum. Evet, Lohman ve Tindet gezine dursun. Biz şu civcivleri zamanını istifade ederek getirdiğimiz bulgurla dışarı çıkartalım. Biraz salınsınlar. Atakslar çıldıracak ama olsun. Şöyle açıl susam açıl.
Ya Allah, bismillah. Gelin bakayım yaramazlar. Ya bunlar kardeşim siz vallahi önünüzde yem var. Dur lan! Nasıl yiyor? Bak poşeti yırttı. Şu teli alayım şuradan. Çık bakayım. Neyse al. Dur, dur, dur. Bak, bak nasıl, nasıl. Şöyle hepsini vermeyeceğim. Akşamda da biraz kalsın. Şöyle pardon. Al, bu kadar size yeter. Yarın şey akşam arta kalanı size veririm. Hadi bakayım jolar. Ey maşallah büyüdüler. Yalnız bunların pabucunu dama atmaya sekiz dokuz günümüz kaldı. sekiz dokuz gün sonra yeni civcivler makineden çıkacak. Ee, döl kontrol var bugün. Bugün videoya alacağım döl kontrolü. Sonra çıkımda da video aldıktan sonra e, ilk koyduğumuzda ki zaman, sonra döl kontrol yaptığımız zaman, sonra çıkım e, e, zamanı da hepsini birleştirip bir video haline gelip sizle paylaşacağım inşallah. O da yaklaşık bir hafta on gün sürecek. O, o zaman beraber seyretme fırsatı oluruz. Civcivlerimiz büyüdü artık. Güzel oldular. Artık yani onlar on gün çıkacak. on beş günde ana kucağında bırakırsak on sekiz gün falan. Takribi bir ay sonra bunlar artık yarka dönemine gelecek. Ee, büyük olacaklar. Sonra onları şuradaki kümese alıp buradakilerine yeni civciv şey ana kucağından çıkardığımız civcivleri bu kafese alacağız. Böylelikle, böylelikle e, tavuk e, şeyimiz de genişlemiş oluyor. Kümeslerimiz de geniş oluyor. E, kümes eksiğimiz kalacak ileriki zamanda. Çünkü e, kaz hindi getirmeyi düşünüyorum. Şurayı bıldırdığı için çok güzel bir kümes. Hem şey içinde, e, yavru içinde böyle güzel bir sistematik kümes yapacağım Allah'ın nasip ederse. Böyle yavaş yavaş büyüterek devam ediyoruz yolumuza. Şöyle güneşten biraz gelelim artık. Az önce yağmur yağıyordu. Şimdi de yakıcı güneş meydana geldi. Aa, bulguru mahvettiler ya. Bunu o kadar seviyor musunuz o kadar? Nereye, nereye? Çık git. Dur yavrucuğum dur. Çok güzeller ya. Büyüdüler. Bak la dur. O solucan videosu çok güzeldi ya. Çık şuradan. Gel. Gelecek mi? E orada var ama. Git. Biraz dolaş. Yem bulmayı öğren. Lazım olacak ileride bak ha. Böyle hazırcı olmayın. Buraya eşeledik onu bazen.
Banyo yapıyorlar. Kum banyosu. Ondan sonra solucan da çıkartıyorlar. Temiz temizliyorlar ya maşallah. Civcivlerimize de zaman ayırdık. Şöyle ufak bir kesit aldık onlardan da. Bunlar da Lohman ve Tindentlerle birlikte içeriye alacağız. Sonra ataksları dışarıya, bahçeye salıp yumurtalarını toplayacağız. Ee, döngüye başladık. Hadi bismillah bakalım. Civcivlerimizi içeri aldık. Bu sefer çok zorladılar beni. Peşlerinden koştum. Ee, Lohman tindentleri de içeri aldık. Ataksa bu kapıyı açtık. Şimdi ataksları dışarı salıp yumurtalarını toplayacağız. Orada bir tane var, hala oturuyor. Bu saate kadar niye yapmadın yumurtanı sen? Daha böyle gözün kalır. Yumurta yapacağın halde. Gelin gelin. Ulan nereye nereye? Şşş. Alo. Evet, oradaki kırıntıları yiyecekler. Yalnız ben şöyle şu şekilde yapayım. Ha, gelin bakayım. Sese gelin, sese gel. Uç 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 uçarak gel. Ha, öyle öyle gel. Yemin ederim uçar. Aha. <laughs> Dur. Şimdi atmam lazım. Sepeti yere attık. Şuraya iki üç tane atalım. Şuraya da atalım. Bak geri gittiler. Şuraya da atalım. Gelsenize. Oo. Şöyle. İlla ki gelirler. Ben onları böyle getireyim. Ondan sonra sepetimizi alıp gideyim. Bir tane burada kaldı. Sorun değil. Diğerleri orada. Takıla dursunlar. Biz Bismillah deyip yumurtalarımızı toplayalım. Hey maşallah. Hadi bakalım. Bismillah deyip bugünkü yumurta toplama işlemine başlayalım. iki. Sanki iyi verim var gibi. Dört. Altı. Şöyle sekiz. Sekiz. On. On iki. On üç. On beş. On yedi. Şöyle on sekiz. Üst katı iyi. Yirmi. Yirmi üç. Ya buranın yumurta toplamanın zevki bambaşka ya. Yirmi altı. Kendi emeğiniz, üretiminiz çok güzel bir duygu ya. Allah herkese nasip etsin inşallah. Biliyorum çoğu kişinin gönlünde var ama Allah gönlünüze versin. yirmi dokuzdu galiba. En sonunda bir daha sayacağım zaten. otuz bir.
otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, şöyle otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, aa, sıcacık. kırk bir demek ki yapmış o. kırk iki, kırk üç ve kırk dört kümes rekoru. Ay maşallah. kırk dört tane yumurta. Kümes rekorumuzu kırdık. İnşallah yani bu kümesteki kırk dört yumurtamız. Bakalım topyekün ne kadar olacak. Evet. Kızlar toplanın bir. Gel gel gel. Teşekkür konuşması yapacağım. <laughs> Çok teşekkür ederiz emekleriniz için. Şunlar sizin eseriniz. Çok sağ olun, var olun. Eksik olmayın. kırk dört yumurtayla verimimizi aldık. Teşekkür ederiz Horoz Bey. Bunlar salını dursun. Bir yarım saat kırk beş dakika güneşlerini versinler. Şöyle gözetleyelim onları. Ondan sonra şurada da artık şu kümesimiz yumurtaya başladı. Onları da toparlayacağız inşallah. Darısı Sussex kümesine Allah nasip ederse. Bunlar biraz salsın. Videoya ara veriyorum. Sonra görüşmek üzere. Devam edeceğiz inşallah. Atakslar dolaşa dursun. Ben nane getirdim bıldırcınlara. Yürü la, size yok. Bıldırcınlar için çift kümes yaptık. Hey maşallah yumurtalar gani. Onlar için çift kümes yaptık. Bu sanırım jumbo. Şurada Texas mı? Bilmiyorum. Bilen arkadaşlar varsa yardımcı olabilirler. Çık oğlum, size toplamadık lan. Oğlum bunlara topladık. Çık. Heh. Şöyle orada dursun. Aferin sana. Yani iyidir, hoştur. Sen de ye biraz. Ah, aferin. İlk yumurtanızı yapmışsınız yeni kümesinizde. Ya var ya, harika bir detaysınız ya. Bıldırcınlar çok güzel. Yumurtalarını eşe dosta, küçük çocuk olanlara veriyoruz. Bir de otuz bir koli yumurta alınca üç tane dört tane böyle yanına veriyorum. Satma amaçlı değildir şu anlık bıldırcınlar. Çoğaltacağız inşallah. Çoğalana kadar, kuluçka makinesini doldurana kadar öyle yapıyoruz. Aferin, yiyin bakayım. Aferin, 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 aferin. Siz niye yemiyorsunuz?
Sen de gel. Yeni kümese alışana kadar bunlar böyle olacak. Şimdi ataksların zamanı bitmek üzere. Bir on dakikası kaldı. Burada da yumurta var. Şurada da yumurta var. Bir de bu kümesi artık dışarı çıkartacağım. Biraz salansın çünkü yumurta verimine başladılar. Biraz ot, mot, yeşillik falan toplasınlar. Hadi bakayım. Sussex horozlu kümesimize de geldik. Buradaki yumurtaları toplayacağız. Bunları da dışarı çıkartacağım. Artık bunlar yumurtacı. Bunların yumurtalarını toplayacağız. Çıkın la dışarı, tamam, çıkın çıkın. Özgürlük. Hadi bakayım. Hadi hadi yumurtanızı alacağım. Evet evet. Haberiniz var değil mi? Sen de çık. Bak çağırıyor seni horoz. Hadi yavrucuğum hadi hop. Sen de çık. Bir şey yok elimde. Evet, bunları da dışarı çıkardık. Kapıyı kapatalım. Biraz dışarının tadını çıkarsınlar. Sussex horoz onları terbiye etsin. Uzun zamandan sonra bunlar da dışarıda. Artık bunlar da söz sahibi. Gelelim yumurtamızı toplamaya. Şurada bir tane lohman kılavuz görüyorum. Tabii bunları makine için ayırmayacağım. Bir, bir iki hafta ve tam horoz çalışsın diye ki drone'umuz yüksek çıksın. Ve burada da bir lohman daha. Zaten iki lohmanımız var. İki tinderimiz var. İnşallah artık o tavuklar e, yumurtlamaya başlamıştır. Çünkü yanına ikisinden iki lohman daha vereceğim. Ve bir dahaki kuluçka makinesi e, olayına e, yani durumuna e, bu yumurtaları koymayı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Sonra bıldırcın. Bıldırcın yumurtalarımızı da toplayalım. İlk defa beraber toplama nasip olacak. Çünkü kümesi hazırladık. Eskiden ayırıyordum. Ya bunlar daha da yapacak. Tam yumurta zamanı burada. Şurada bir tanemiz var. Şöyle bir sıcak yeni yapmış. Şöyle iki. Şöyle koyalım. Şöyle üç. Şurada dört. Şurada beş. Eyvallah, birisini aşağı atmış. Şöyle altı. Altı. Yedi. Birisini aşağı itmişsin sen. Şöyle sekiz. Sekiz tane bu ırktan aldık. Şunu şuraya koyalım çünkü bunlar yavaş yavaş toprağa ufalayacak. Sekiz tane bıldırcın yumurtamızı buraya koyuyoruz. Envanterimize artık bıldırcın toplama faslımız da gerçekleşiyor. Verdiğim naneleri güzel yiyorlar. Ve bunları yeni getirdim. Orada bir tane yumurta görüyorum. Şu kümesimizi kapatalım. Allahu Ekber. Resulullah. Hazreti Muhammed'i de okunuyor. Videoyu bitireceğim hemen. Şuradaki bıldırcını alalım. Bunu sonra açarız. Şuradan açıl bakayım biraz.
Acemi iş oldu ama düzelecek. Şurada da bir tane yumurtamızı aldık. dokuz tanemizi aldık. Allah bereket versin. Kesenize bereket kızlar. Videoyu durduruyorum. Birazdan Sussex'lerle yanına oyalanalım biraz. Evet. Küçük minicik tavuklarımız, ispençlerimiz de bu şekilde. Ee, bunlar gene kümes değiştirdi. Üç defa kümes değiştirdik bunlara. Bunlar da e, bu şekilde alışamadılar yerlerine gibi. Çünkü tavuk yumurtlamıyor. Bunları yarın Allah'ın izniyle dışarı salacağız. Bugünlük sadece böyle dursunlar ki kümesi, çünkü üç defa yerini değiştirdik, kümesi benimsesinler. Evet, Sussex horozumuz önderliğinde, tavuklarımız etrafında. Lohmanla tindetler yumurtada gördüm de şu zaten yumurtlamayacak. Ondan umudumu kestim. O biraz sıkıntılı. Bu yumurtluyordu. Durdu. Zaten çiftleşmeye gidiyor horozunla. Korkuyor ondan, kaçıyor. Çünkü çok darbe ediyor. Ee, bu kümesimiz böyle. Sussex'leri bir dahaki videoda serbest bırakacağım. Çünkü çok uzun oldu sanırım video. Birleştireceğim daha. Sussex'leri bugün de burada dursunlar. Ee, yarın da dursunlar. Kümeslerini iyice benimsesinler. Ondan sonra e, bunları da serbest bırakacağız. Yumurtalarımızı aldık. Bir bakalım toplam kaç tane. Sonra videoyu bitirelim. Evet. otuz, altmış, altmış beş, altmış yedi yumurta. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bıldırcın. altmış yediye dokuz tane bıldırcın yumurtamızı kümeslerimizden topladık. Orada bir tane daha yapıyor. Ama onu saymayacağız tabii. Bugünlük bu e, sayım şeklimiz bu şekil. E, düzeni bozmayacağız. Hmm, kümes ortamımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, Sussex'leri dediğim gibi iki gün sonra serbest bırakacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, abone olmanızı bekliyoruz. Videoya da like atmayı unutmayınız. Ee, ileriki dönemlerde görüşmek üzere inşallah. Daha buralarda kümes yapacağız. Ama şimdi değil, ileriki zamanda Allah nasip ederse, ömür, ömür verirse inşallah öyle bir projemiz var. Doğru mudur? Doğru mu diyoruz? Doğru mu diyoruz? Oo, sen ne? Ne oldu? Bu ne güzel bir şey ya. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.